Hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle P K X'e pet takas yapacağız. İlk önce size bir petlerimi göstereyim. Bir kadın, bir rakanın, bir köpek balığı, bir beyaz taş, paskalya, yani iki tane, bir kaplan, bir karga, bir kahverengi kedi, bir tavşan, bir buz tavşan, bir beyaz tavşan, bir kızıl panda, bir gün batımı tilkisi, huysuz kedi, horşen, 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 binek horşen, iki ayak bir kaktüs, penguen, çırpı, kardan adam, iki tane mor boto, bir tane iki bar tavuğu, iki tane domuz, iki tane inek, iki tane pokça, bir tane hayalet, bir tane bar tavşan, bir tane binek para, üç, dört tane kış köpeği, bir tane şahin, bir tane gotik kedi, bir tane çamurcu, beş tane tavuk, bir tane hikaye süslü fare dostu, bir tane kırmızı başlıklı tilki, bir tane papağan, bir tane kaslı kedi tavuk, bir tane vanda, bir tane buz panda, bir tane timsah, bir tane kapibara, iki tane kapibara, iki, üç tane tukan, bir tane karibu, bir tane bebek, bebek bukalemut, bir beş seviye bukalemut, dev kedi, üç, altı, dokuz, on iki, on iki tane de kar baykuşu, bir volsk kaplanı, bir kayıklı kutupayısı, bir dinozor, bir fincan kek tavşan, bir ikisi saurus, bir tane tilki kedi, bir tane doğacı, bir tane Hermes, bir tane de blueberry. <coughs> Geberdim. Bu şey şu Dolphy bak. Hmm. Hemen bir parti bulalım. Dolphy'yi çeviriyorlar. Ve ben işte dört, üç Dolphy vardı, Dolphy'ye mal gibi bilmiyorum şu anda kalıklan Dolphy'ye kışmantikor, kışmantikor Türk sıfır sıfır dört, Türk sıfır sıfır dörde neydi? Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus'a ise ha X'i Saurus aldım. Ondan sonra adım da pofuduklar geldiği zaman. Hmm, güzel. Güzel bir partiye geldik. Doğucu mu? Dur, doğucu istiyor. Bekle. Hı. Aa, aa, Hermes çıkardım. Doğucu gün ışığıcı.
Bak bende var. Bak bende var ayıcık. Ne koyacaksın? Abi kay kay. Dur güzel bu güzel. Bunu veririm. Olur. Bunun ya bilmiyorum. Şimdi kaykaycı bulduk. Daha fazla baloncuk. Çünkü bakın bebek ayıcık. Hani bende dört tane hoş. Bütün renkli bloklar mı? Ve kay kaycı bulduk. Bilmiyorum hangisi daha değerli. Ve kay kaycı bulduk. Minek abi kim atıyor? Bilmiyorum. Ha, bilmiyorum ki hangisi daha değerli. Dur şuna belki Dopya kaykaycı buldu verir. Ama o da kaykaycı olarak değerli, onu biliyorum. Tamam vereceğim ya. Bilmiyorum. Bebek ayıcık. Özür dilerim Bahar. Wolf kaplanı mı? Bende var. Bende var Wolf kaplanı. Neyse vereceğim. Tamam kay. Kay kaçtı bulduk. Ya istemiyor neyse. Alırım ben ya kay kay. Abi elimde Wolf kaplanı. Dur az önce. Abi. Neyi takas edeceğim benim neye geldim? Var. Ya da ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Ne koyacak?
Özel ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Özel ev hayvanlarını. Özel. Ha. Bir küçücük ayıcık varmış. Var mı? Var mı? Ha olur. Haritayı yok, vermiyor. Başka bir şey. Bekle. Kabul et. Ay yapamıyorum. Kesin onu benimki daha değerli ama. O da alacağım. Gıcımı. Doğucu. Doğucu var mı? Doğucu. Var mı doğucu? Dogacıkı. Yok satırım. Doğucu. Bende yok. Bunu vereyim. Bir de yanında bebek bunu vereyim. Oğlum. İkisi de Saurus iki bin on, iki bin yirmi pet mi lan? Ben o mal gibi şimşek Pegasus almıştım. Kesin şimşek. Dur şuna lütfen. Lütfen. Maya. Var mı? Doğucu. Kardan adam ne? Bende bebeği var. Ha bebek. Bu daha güzel oğlum, ben niye Neyse büyütmekle uğraşmam.
Hadi video uzun oldu. Bana ne? Doğucu. Ben sana veriyorum zaten doğucu. Giderse Joker alırsın. Joker'le binek yaparsın. Doğucu. Abi hadi ver ya. Bak yanımda ablamın tableti var. Gidip ondan alacağım. Kardı alanı ama alacağım ben. Ya ben niye alıyorum? Sadece Diyocan'ı vereceğim ya. Gıcık kaldım. Sadece Doğucan'ı vereyim. Hadi ver. Tamam. Ver. Ver. Verdim verdi. Ben de kazıklandığımı biliyorum. Onu aldım yine. Ben niye? Neyse. Zaten kaykaycı buldu. Ayıcık veriyorlar. Gün şeyciği falan veriyorlar. Doping'i vermedim iki. Ama bebek ayı yok. Bir şey olmaz ya. Olmaz olmaz. Hadi abi. Bu arada bebek bossam daha değerli ya bu alet. Aldık kaykaycı buldu. Abi. Bunu da normal pet yerine tek. Bir kaykaycı buldu da bakak lan. Uf. Bak. Uy çok güzel. Uuu arkasındaki. Ne buna ayıcık veriyorlar. Dur. Adını değiştireceğim. Çok güzel. Buna uygun atarım yok. Ne giyeceğim takas yerinde de çok güzel. Çok güzel. Ya uf, dur.
Allah. Abi bayıldım. Ah. Ha. Blueberry. Babette de var. Joker'le bir dek yaparım. Bu arada size blueberry bir şey bakın. Yaklaş şöyle bakın. Bak şurada üç tane göz var. Çok küçük bir yerde. Aa, ses kulağınızı kıs. Ne oluyor lan? Ah. Sesinizi kulağınızı kapayın. Ben en sevdiğim dans bu. Ah. Kulağınızı kapayın. Abi ne olmuş abi? Üç tane kamyon aynı yere gelmiş. Bu da Dolap'ı çıkardım. Abi. Bilmiyorum. Doğayıcı. Bir küçücük ayıcık varmış. Abi buna ayıcık vermiyorlar mı ya? Neyse. Şu mor botene. Ben oyunu, ben bunu ilk gördüğümde bir ara birlik ayıcığım vardı. Ben malı gibi buna birlik ayıcığımı vermiştim. Sonra başka bir hesap daha vardı. O da birlik ayıcı vardı yine. Ben olan köpek kiti derdi biliyordum. O köpek kitiye gidip birlik ayıcığımı vermiştim. Bu arada bence artık videoyu sonlandırmalıyız. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aa, dur. Abi niye kapatacağım da? Var mı? Ya Joker Sadık Dost'a bunu veririm. Bence olur ya. Neyse. Abi ne? Vay tebrikler kazandın. Tilki kütüğü. Ne? Ne? Yalandır ya. Yalan. Vermeyecek. Oğlum niye herkes geldi ya? Neyse. Ben de bir yere inan. Videomuz bu kadar. Videomuz bu kadardı. Videomu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve şöyle bir şey yapacağım. Bunun çekilişini yapacağım. Neyse. Videomuz bu kadardı. Videomu like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.